Arkadaşlar ben size soğuk havada, karda ve yağmurda, bu havalarda sokaktaki canlarımıza sahip çıkalım demek istediğimi neticesi. Sahip çıkılmadığı için bakınız soğukta kilitlenmiş ve ölmüş bir hayvancağızımız. Cancağızımızın araba çarpma sonucu değil, bir köpek öldürme sonucu değil. Görüyorsunuz bakınız. Gördüğünüz gibi bakınız ağzında yüzünde hiçbir yersinde kan yok. Ve hastalıktan kaynaklanan bir durum da değil. Gördüğünüz gibi kalça kısmında şöyle, arka kısmında ishali hiçbir şeysi yok. Ve bu hayvan şu anda buz tutmuş halde. Ve ben şu anda besleme noktasına geldiğimde buradaki esnaflar söyledi. Dedik abla bir tane hayvancağızımız can çekişiyor. Geldiğimde ise kaybetmiştim. Sahipsiz canlar dediğim bu. Sahipsiz canların sonu bu. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Kapınızın önüne, bulunmuş olduğunuz yerlere plastik kartonlar koyunuz. Hiçbir şey yapamıyorsanız marketlerden karton alıp etrafını çöp poşetiyle bantlayın. İçine de kullanmamış olduğunuz kıyafetlerden koyunuz ve bir nebze şu canlarımızın yaşam alanlarını veriniz. Yaşam alanlarını veriniz. Bakınız. Annesi orada. Annesi korkudan yanına yaklaşamıyor. Yavrusunun yanına yaklaşamıyor. Bu can anneyle oğul. Herkese duyarlı olmaya davet ediyorum arkadaşlar.